Pandemi nedeniyle ara verilen yüz yüze eğitim bugün anaokulu ve birinci sınıflar için yeniden başladı. Türkiye genelinde okullar bugün çalan ilk ders ziliyle açıldı. Alanya'da da yüz yüze eğitimin ilk günü koronavirüs tedbirleri kapsamında başladı. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim dönemine başlayan Alanya'da okullara zorunlu olmadıkça ziyaretçi kabul edilmeyecek. Zorunlu durumlardaysa ziyaretçinin kaydı tutularak tedbirler doğrultusunda kabulü sağlanacak. Alanya'daki okul idarecileri Milli Eğitim Bakanlığı'ndan haber amaçlı video çekilmesine ilişkin yasak geldiğini belirtmesi ise dikkat çekti.